Hatırlarsanız belli bir süre önce 2000'ler popüler reklamlarını seslendirdim adlı bir video çekmiştim. Bugün de o videonun ikincisiyle karşınızdayım. Yine o döneme ait popüler reklamları seçtim ve onları elimde olan imkanlarla seslendirdim. Yine ilk videodaki gibi yaklaşık 5-6 tane var. Yarım saatlik bir 2000'ler reklam arşivi indirdim. Hepsini tek tek seslendireceğim ve en güzel hangisi oldu en sonunda da, yani bu serinin bitiminde onu puanlayacağız. Umarım bu yaptığım seslendirmeleri de beğenirsiniz. Bu arada bu tarz videoları seviyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın. Hemen ilk reklamımızla başlayalım. Tekrar altını çiziyorum. Bu seslendirmeleri tamamen elimde olan imkanlarla yaptım. Yani hiçbir şekilde profesyonellik falan gözetmeyin. Tamamen eğlence amaçlı yaptım. Siz de izlerken buna dikkat ederseniz sevinirim. Hadi başlayalım ilk reklamı izlemeye.
Tansiyona, kolesterole, kansızlığa, uykusuzluğa, sinir bozukluğuna iyi geliyor. Enerji veriyor. Cildi gençleştiriyor, kemikleri güçlendiriyor, dişleri kuvvetlendiriyor. Ayrıyeten aganigi naganigi.
Biliyorum reklamın başı çok uzun ama ben en sonundaki gerçekten fındık reklamı olan yeri seslendirdim. Bütün karakterleri oturup seslendiremezdim yani.
Ben de kalkıyordum zaten. Ateşte yemeğim var.
Fındık yaklaşık 5000 yıldır insan hayatında var. Her gün bir avuç fındık iyi gelir.
Böyle bir seslendirmeydi. Bence başarılı oldu yani. Sonraki reklamımıza geçelim.
Bir adam vardı, canı sıkılan.
Bu reklam benim çocukluğumda çok büyük yer ediniyor bu arada. Yani aklıma takılıyordu ve okulda sürekli bunu söylüyordum garip bir şekilde. Ve okuldaki herkes de bunu söylüyordu çok garip bir şekilde. Kısa bir reklam zaten. Turkcell reklamı.
Canı sıkılan, canı sıkılan. Turkcell im geldi, sıkıntı gitti, sıkıntı gitti, sıkıntı gitti. Turkcell im neydi, cep interneti.
Aklına bir soru takılırsa, bu da canını sıkarsa cevabı Turkcell İM cepte cevapta. Her çeşit soruya cevap için Turkcell.com.tr'yi tıkla.
Turkcell im geldi.
Bu arada reklamları yavaş yavaş seslendirmeye başladığınızda, yani diksiyonunuz da belli bir seviyedeyse gerçekten de o işe adapte olmaya başlıyorsunuz garip bir şekilde. Her ne kadar bunu hobi olarak falan yaptığınızın farkında olsanız da belli bir yerden sonra sizi iş içine çekiyor yani. Bu reklamı Türkiye'de bilmeyen yoktur. Bu da uzun bir reklam. Ben sadece sonundaki iki cümlelik bir yer var, onu seslendirdim. Ama nostalji adına reklamı da izleyelim.
Ali'nin karnı acıktı.
Milipa'dan Türkiye'nin tek organik kavanoz maması. Bebeğinizi tabiattan aldığı güçle büyütür.
Çok iyiydi.
En tasarruflusu Uğur Derin Dondurucu. Çevre dostu, enerji tasarruflu Uğur Derin Dondurucu.
Bu reklam da gerçekten akıllara yer etmiş bir reklam. Orijinalini Mehmet Ali Erbil seslendiriyor. Yani Uğur Derin Dondurucu deyince direkt aklınıza Mehmet Ali Erbil geliyor. Artık bakalım Ramazan Tunç gelecek mi akla? Bu da Aras Bulut İynemli'nin ünlü olmaya yeni başladığı dönemlerdi sanırım. Bir cips reklamında oynamıştı. Bu da uzun bir reklam bu arada.
Yeni Patos Rolls. Tek atımlık çıtır.
Bu arada seksi ses tonlarını <laughs> yapamadığımı fark ettim ben. Yani olmuyor. Ne kadar istesem de beceremiyorum. Bu arada ben reklamları iyiden kötüye doğru sıralamışım farkında olmadan. En iyileri en sonda yani. Bu Hot Wheels reklamı da gerçekten çok iyi oldu. İzleyin.
Sence Hot Wheels araban çılgın Sharky'den kurtulabilir mi? Seni canlı canlı yutar. Bir daha dene.
Seni şanslı araba.
Fırlat.
Aa, bu acıdı.
İşte buna kaza derim.
Hot Wheels'tan çılgın Sharky sahilde.
<laughs> Çok iyiydi. Dediğim gibi en iyisini en sona saklamışım aslında farkında olmadan. Bu tarz videolar gerçekten de benim çok hoşuma gidiyor yapması, yani onlara tepki vermesi, yaptığım işe tepki vermek gerçekten de hoşuma gidiyor. Eğer siz de bu tarz videoları seviyorsanız videonun başında dediğim gibi like atıp kanala abone olarak bunu gösterebilirsiniz. Bu videomda bu kadardı. Ya bu videonun üçüncüsüyle ya da başka bir içerikle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.